Sümbül Sinan Hazretleri, Sümbül Sinan Hazretleri'ne biat etmiş. Çok seviyor Sümbül Sinan, o öğrencisini çok seviyor ama öbürleri kıskanmışlar. Bu kıskançlık nasıl bir şey? Hep var yani, nasıl bir şeyse. Kıskanmışlar ve kıskanınca da onu kötülemeye başlamışlar. O da bir imtihan yapmış. İmtihanda demiş ki görsünler diye, her, sana demiş e, veriyorum bir güç, kudret, ne yaparsın? Dünyada neyi değiştirirsin? O demiş ki namaz kılmayanları yok ederim. Öbürü demiş ki işte Allah'a iman etmeyenleri yok ederim. O demiş ki onu yok ederim. Bu demiş ki bunu yok ederim. Merkez Efendi Hazretlerine sıra gelince, o bir doktor biliyorsunuz, Kanuni'nin de e, hem mürşidi hem doktoru. Demiş ki hocam, ben eğer bu dünyadan bir kötü gitse tekrar bir kötü gelsin diye dua ederim. Bir iyi gitse iyi gelsin diye dua ederim. Çünkü Allah'ın her yarattığıyla kurduğu bir denge var. Ben neyi yok etmeye çalışayım da onu bozayım? Arkadaşlar işte sen bu dünyanın merkezisin diyor mürşit. Allah'ın yaptığının ve şu dengenin ve şu düzenin ne kadar önemli olduğunu idrak etmek ve onu bozmamak üzere karar almak, merkezde olmak demek.